Herkese merhabalar, yepyeni bir video hepiniz hoş geldiniz. Call of Duty oynuyoruz tekrardan. Ah elim. <laughs> Ah. Elimde yara vardı, yaraya vurdum alkış yapınca. Black Ops altı çıkışı yaklaştı. Ben hiç beğenmedim Black Ops altıyı. Özellikle Omni Moment olayı tamamen. Modern Warfare üçe geçtiğimiz zaman aim assist olayı biraz kısmışlar falan diyorduk. Biraz mutlanmıştık yani. Belki P C oyuncularında biraz daha rahatlatacak, onları da yani avantaj verecek bir iki bir şey getirirler diye. Black Ops altıda iyice sıçtılar, batırdılar P C'yi. Omni Moment'la oyuncular ağzımıza sıçıyorlar. Biz de şimdi Modern Warfare üç girdik efendim. Yani dur bak, bu map çok güzel. Borderlands gibi grafik paketi var. Baya hoş, güzel duruyor yani. Bir Deagle çektim bakayım lan, Deagle nasıl olur. Şimdi Confirmed oynuyoruz. Bir mayın geldi.
Man, fucking tastic. They shot the piss out of me.
Al, ben de attım sana. Ben de onu vurdum. Semtex öldürdüm adam. Bir dakika, aim'i de ısıtamadım ya. Ben çok gerisine kalmışım bu arada oyunun. Az önce bir yer girdim de. Meta, of iyi vurdum. Meta silahları falan şu anda hafif makinalı tarzı. O yüzden benim silahlar çok işlevsiz. Meta olan silahları da ben açamıyorum ama. Battle Pass'ten almam lazım ya da para verip birkaç tane ee, şey almam lazım. Paket almam lazım. Silahın böyle skinin oldu. Anca o paketlerle silahlara erişimim var. Yani meta olarak şu an çok gerideyim. Çok avantajsızım, öyle söyleyeyim. Ananı avradım. Hafif makinalı mı alsam ya? Bir tane soktum da adavata da Strike dokuz taklidi. Baksana abi adam. Neyle oynuyor bu? Abi Uzi ile oynuyor adam ya.
Under fire.
Abi. Tamam, Strike dokuz aldım, dur bakayım. Oo, bu daha beter amına.
One down. Stun grenade. Loading fresh mag.
Hop.
Flash out. Where did you not enemy contact?
Biz onu vuramayız abi, dur. Lan tam son anda gördüğüm sniper var ya. Warzone videosu çekmeyi düşünüyorum ama Warzone'da daha beteriz anasını satayım. Gamepad çok daha fazla fark ediyor orada. Aim desteği çok sıkıntı ya. Ne bu? Coin. Bak bu silahlar iyi abi işte. Aman bir silah aldım, drone'a öldük ya. Ya silahlar bok gibi. Şu Vendetta var ya, ilk çıktığında mükemmeldi ya. Meta'yı değiştiriyorlar habire. Ya bir yandan iyi bir şey yani, sürekli yeni silahlar kullanmamızı istiyorlar da. Ama o yeni silahları da yani ya oynayıp böyle uzun süre oynayıp açmamız gerekiyor ya da para ödememiz gerekiyor yani. Çakallık, başka bir şey değil. Nerede oğlum adam? Al işte. Ha bak, bir adamı öldürmek için kaç tane hit atmam gerekiyor ya Allah aşkına ya.
Taking rounds.
Bir saniye, bir saniye. Ah! Gene iş görüyor gibi ama. Nasıl yapacağız ya? Ne para mı ödeyeyim abi yani oynayabilmek için oyunu? Bu ne lan? Aa, sniper. Vurur muyum? Ota mı ya? Ne oğlum bu? Silah hakkında hiçbir fikrim yok. Dur. Gene mi bu ya? Dur.
Abi ibneye bak.
Taking rounds. Under fire!
Full yakın menzil oynamam gerek galiba ya bunda. Uzak menzilde çok sıkıntı çıkarır. Dead Hunting. Bu ne ya böyle? Oğlum multiplayer'ı da uzun süredir oynamıyorum ha.
Taking rounds. Changing mag.
Ananınki. Ya Bas B'ye mi geçsem gene ben? Bas B de çok tepe.
Under fire! Not doing too hot.
Silahın şeyi düşük. Strike. Ne oldu ya abi ya? Amma görev tamamladım ha. Baksana şu silaha. Oyun sus artık lütfen.
Dusted it.
Baksana abi silah.
Flash incoming.
Loadout çok önemli ya. Oyun Türkçe de değil ki. Mobil oynarken Türkçeydi yani. Oyunu her şeyi ezberleyip ayarlayabiliyordum. Kendim yapıyordum yani silahları. İyi de yapıyordum bu arada. Şimdi yapıyorum da İngilizcem yettiği kadar öyle söyleyeyim.
Taking rounds.
İnternetten bakmaya da uğraşmıyorum hiç. Silahlar dandik kalıyor o yüzden.
Tossing Semtex.
O değil de küçük map çok sıkıntı ya. Bana biraz daha menzilli sakin bir yer lazım. Hem orada avantajsızım yani.
Under fire!
Baksana abi atış hızına bak amına. Tak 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 tak. Traktör gibi sıkıyor silah ya. Bunun da şeyi düşük. Oho.
Stun incoming!
Vuramıyorum lan bununla burada.
Man, fucking-tastic. Taking rounds. Swapping mags.
Çıksana sen bir de orada. Garip şeyler deniyorum şu an Deagle'da.
Flash, shield your eyes.
Aha. Bak şimdi iyi izle. Başına stun verdi lan.
Aha! Don't touch the goods. Under fire!
Ah. M T X'te niye öyle bir logo var ya?
Throwing flash.
Benim bununla şu an oyunu oynamam mümkün değil ama biraz sıkıntı cidden. Hop. Abi harbi diyorum silahlar bok gibi ya. Ne yapacağız?
Watch your aim!
Modern Warfare üç bitmiş. Black Ops altıyı istesek de istemesek de geçeceğiz gibi abi.
Loading fresh mag.
Millet fulllemiş yani bütün loadoutları.
What's the fight?
Mecbur Black Ops altıya geçeceğiz. Oraya en azından sıfır ya hani. Biraz daha rahat takip ederiz diye.
Notch one. Enemy U A V active.
Beta cidden S M G ya, baksana.
Grenade.
Ölme.
Under fire.
Oğlum ne oluyor ama?
Flash. Stun incoming. Van.
Allah'ım yardım. <laughs> Allah'ım yardım et. Önce bir M C V dedim ya. Şimdi mesafeli ya.
Confirmed. Eliminate all hostiles in the area.
Gene kill confirmed.
Grab their tag.
Stun incoming.
Net buradan görecekler.
Grenade. Move. Stun grenade.
Gördü adam beni.
Flash out.
We've secured the lead.
Taking rounds.
Bunun şeyi bayağı iyi. Geri tepmesi. Atış hızı da fena değil ama hasarı düşük.
One down.
Gene sıkıntılı kalıyor ya. Mesafemi korumam lazım anasını satayım. Öyle söyleyeyim yani.
Watch your aim. Tossing Semtex.
We have taken the lead.
Under fire.
Confirmed. We've secured the lead.
Stun incoming. Changing mag.
Lan çıkabiliyor muyuz lan? Aha. Deneyim bakayım. F C X.
We've lost the lead.
Swapping mags.
Haritayı bilmiyorum bu arada. Rastgele gidiyorum şu an.
Hostile S A E near your position.
Stun grenade. Man fucking tastic.
We have taken the lead.
Ay arkadaş ya.
Take cover.
The enemy's taken the lead.
Stun incoming.
Hostile I M S active. Kill confirmed.
Bayan geçiş varmış. Tamam.
Man fucking tastic. Semtex out.
Enemy U A V active.
Şey deneyim.
Hostile cluster mine detected.
Tossing Semtex.
Çok düşük olduğu için çok sıkıntı yapacak ama.
Plasma recon flyover.
Hiçbir şey yok zaten.
Hostile I M S active. Tag secure. Kill confirmed. Our counter U A V is active.
Taking rounds.
On override miydi be? Güzelmiş bu arada, kötü değil sniper.
Friendly S A E on the way.
Semtex out. Man fucking tastic. Throwing flash.
Friendly cluster mine planted. Hostile system in the area.
Abi bu ne amına, ben milletin silahıyla mı oynayacağım ya? Oo şeymiş, taretmiş. Ben diyorum ona amına. Ben gene B S P'ye devam edeyim en iyisi.
Under fire.
Bozul lan. <laughs> Abi arkadan vurunca daha hızlı bozulmuyor muydu ya? Ulan birini vuracağım diye anında gidiyor var ya.
Tit for tat, mate.
Basbayağı gene iyi ya. Ben buna alıştığım için gene ben bununla devam edeyim şimdi.
Friendly U A V on station. Station.
Oğlum yanımdaki benden değil miydi? Ben onu bizim adam zannettim, gördüm de. Hayda.
Tossing Semtex.
Rastgele at bakayım nereye.
Flash out. Man fucking tastic.
Çok kötü.
Tag secure. Kill confirmed.
Taking rounds.
Deli fokus odaklanıyorum da silahlar çok kötü be.
Time is half complete. Secure the victory.
Semtex out. Watch your fire. I'm on your side. Throwing flash. Under fire.
Friendly counter U A V is online.
Vurur muyuz onu lan buradan?
Smoke grenade. Man fucking tastic.
Notch one.
Benim silah hasar odaklı zaten. O açıdan ya bana da hasar yüksek bir şey lazım. Seriden ziyade. En büyük avantajım o olur yani, öyle söyleyeyim.
Changing mag.
Valdirmedi bak, bu da güzel silah. Hasar da iyi bu arada.
Dusted him.
Confirm that one.
Ananın ki.
The area.
Onlar o üst tarafı almış, biz oraya gidemeyiz ama.
Confirmed.
Taking rounds. Watch your aim.
Abi abi. Ama adamı göremedim.
Tossing Semtex. Flash out.
Ana puşta bak. Oraya nasıl çıktın oğlum sen?
One down.
Online. Hostile mortar strike.
<laughs> Hiç beklemiyordum var.
Man, fucking-tastic.
O ne oğlum? Oha. Oha o ne oğlum? Oo, böyle bir streak mi var? Bayağı iyiymiş ha. Süperi versene bana.
Friendly U A V on station.
Loading fresh mag.
Süperi güzel silah ya. Keşke bende olsa da yok işte. Almadım. Ya çok aktif oynamıyorum ki ben oyunu. Çok def çok aktif oynamayınca da kalıyor oyun sonra böyle.
Online.
Semtex out. Under fire. Changing mag.
We've lost the lead. They're getting hit hard.
Ya bir arkalamasalar. Aldığım silahla oynayacağım da.
Kill confirmed.
Ya birader sen pustun bekledim yani.
Stun incoming.
We've secured the lead.
Map çok boktan bu arada, hiç benlik değil.
Tossing Semtex.
Labirent gibi.
We have secured the shield.
Oha. Ucuna herif.
Mission accomplished.
Ben gene iyi oynadığımı düşünüyorum ama. Bence iyiyim. Üçüncü olmak bile bu halde kötü değil. Güzel. Evet, o zaman sonraki videolarda görüşmek üzere efendim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.